Evet, ırmağımız. Irmağın seviyesi. Irmağın suyu bile değişmiş. Evet. Kendimi de çekeyim de dur. Burası ırmak. Ee, bizim değerli ırmağımız. Buraya yaz aylarında görmeye geliyoruz. Gerçi, gerçi yüzmesini bilmiyorum. Burası çok sel olduğu zaman tabii ki imansızlık yaratıyor. <laughs> Yani gördüğünüz şekilde burası ırmak, bizim ırmak, meşhur ırmağımız. Çevireyim ben görüntüyü. Evet. Irmağa yakın görüntü oluşturduk. Ordu Bey'e bağlı ırmağımız. Telefonu düşürmemeye çalışıyoruz. Aşağıda uzanıyor. Şöyle gidelim bakalım şöyle. Ottan geçilmiyor. Çok ot var, çok. Şöyle etrafı çekelim istersen, fark etmez. Ordu ve Karacak köy arasındadır. Şöyle yaklaşalım. Evet. Görüyorsunuz. Adam ateş yakmış kimse. Ya, şimdi balık olmaz fazla. Olur da az olur. Burada eskiden köprü vardı. Şöyle şuraya dayalıydı. Şöyle şuraya dayalı. Ha, şöyle dayalıydı. Eskiden köprü vardı. Şu ileride de taş. Yukarılardan gelme. Ee, tarihi taş. Yukarılardan bir taş gelse insanı öldürebiliyor yani. Buna dikkat etmek gerekiyor. Tabii ki dikkat etmek bizim işimiz. Şurada Ordu, Ordu ve Karacak köyün yolu arasındaki ırmağımızda şurada değirmen varmış. Yaklaşalım biraz. Yalnız girerken dikkat olmak lazım. Ya şurada su gelmiş herhalde.
Daha bu, bu deme daha girilmiyor. Evet, şurada bir demem var. Ha, buraya giriliyor herhalde. İleri gitme sıkıntılı. Su oluşmuş buralar. Hiç böyle çekim yapmadık. Karşıda dağlar var. Ee, Kardeşler Köyü, Hatipli Mahallesi. Kardeşler Köyü'nde çekeceğim. Yani. Evet, ben bu görüntüyü bir paylaşayım TikTok'ta. Erdinc Hamlı Moğollu Kardeşler Köyü.